Bu yarış niye? Bu yarış niye? Bu koşuşturma. Bir ömür harcamak, bir hayal uğruna. Sevmek, sevilmek ve ayrılmak. Niçin? Sonuçta hepimiz ölmeyecek miyiz? Tek düze bir hayat varken silahlanmak, belki vurmak ya da vurulmak. Niye? Neden? Arkamızda cevapsız bir sürü giz bırakmak. Sonuçta hepimiz ölmeyecek miyiz? Niçin böyle bariz bir gerçek varken gözlerimizi kapayan bu kin perdesi? Siyahlara bürünmek, ölüme koşmak niçin? Sonuçta hepimiz bir gün ya da bir gece, belki hazin bir öğlen sonu, belki yalnız başımıza bir sahilde yürüyorken, belki de sevdiğimizin gözlerinin içine bakıyorken, belki de ölmek aklımızın ucundan dahi geçmiyorken, evet, hepimiz ölmeyecek miyiz? Biraz düşünelim beyler, biraz düşünelim bayanlar. O sabahları evden çıkıp da kibirle üstüne basarak yürüdüğümüz sokakları bir daha yürüyerek geçebilecek miyiz acaba? Hangimiz evden çıkarken analarımızla, o kutsal varlıklarımızla vedalaşıyor? Teminat ya da garantimiz mi var ki geri dönebileceğimize? Cılız da olsa tüm yeryüzünün ısı kaynağı olan güneşi düşünelim. Ona doğru bakarken gözlerimiz kamaşabilir. Olsun. Bir kez daha bakalım. Uzun bir zaman sonra değil. İlk fırsatta, belki şimdi ya da en iyisi sabahın ilk ışıklarıyla olsun. Düşünelim. Ne düşündüğümüzü düşünelim. Düşünce sınırlarımızı zorlayarak hayatımızı bu kadar ucuza getirmek için her birimizin payına neler düştüğünü düşünelim. Biraz düşünelim beyler. Biraz düşünelim bayanlar.
Bugün dünyaya gelebilecek bebekler için, o masum yavrucaklar için nasıl bir hayat, nasıl bir dünya bıraktığımızı düşünelim. Düşünelim fakat belki de çoğumuzun ilk kez yapacağı şekilde ilk defa kendimizi değil, komşumuzu, mahallemizi, eşimizi, dostumuzu, ilimizi düşünelim. Daha da ileriye giderek ülkemizi, bölgemizi, ardından geri bıraktırılmış ülkemizi ve hatta bizleri geri bıraktıranları düşünelim. Düşünelim beyler. Biraz düşünelim bayanlar. Düşünelim ki yaşadığımızı anlayalım. Yoksa barlarda, pavyonlarda, diskolarda, yüksek ses çıkışlı amfilerde yaşadığımızı birer sarhoşluk loşluğunda bulamayabiliriz. Biraz düşünelim beyler. Biraz düşünelim bayanlar. Düşünelim ki ölmeden önce belki herkes için ama herkes için güzel bir şeyler daha yapabilelim. Biraz düşünelim beyler. Biraz düşünelim bayanlar. Sonuçta hepimiz ölmeyecek miyiz? Hepimiz sonuçta istesek de istemesek de ölmeyecek miyiz?